En önemli şey aile. Benim, sizin. Havayolunun en iyi yanı bu. Birçok güzelliğin yanı sıra aileleri yakınlaştırıyor. Bu da bana büyük bir keyif veriyor. bin dokuz yüz yetmiş bir. <laughs> Tanrım. O zamanlar şeytan...
Lanet olsun. Hey.
Evet.
Güzel. Parayı almamızın zamanı geldi.
Çocukla şakalaşma. Onunla oynama. Onunla konuşma.
Kardeşimle böyle konuşma.
Aha, o senin köpeğin değil, durum ciddi.
Bak bak kardeşimle böyle konuşma. Ona bir şey söyleyemezsin. Nesin sen? Kendini liderimiz mi sanıyorsun?
Hayır, ben değilim. Sevgilim lider.
Aa, sevgilin evet.
Bunu yapmış olmanıza seviniyorum. Ama durumunuza üzüldüm. Oturun lütfen.
Teşekkür ederim.
Ha.
Hayatı. Büyük bilinmeyen faktördü.
Büyük bilinmeyen faktörü ne?
Hazır mıyız?
Hayır.
Lanet olsun Jack.
Bir saniye.
Sunduğu her şartı kabul et. Kozların elinde olduğunu düşünsün. Önemli olan...
Teslim ol! Kaç!
Bence adamlar orada olsun. Fazla telefon gelmiyor. Biz idare ederiz.
Mi sorun?
Bildirmiyor. Konuyla ilgili hiçbir açıklamada bulunmadı.
Yine mi sorun? Yine mi sorun?
Havayolu sahibi iş adamı F B I'nin olayla ilgilenip ilgilenmediği konusunda açıklamada bulunmayı
Sorunlu. Sorunlu.
Evet evet, iyiyim.
reddediyor.
Evet.